Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün yılların oyunu, çoğu kişinin çocukluk oyunu olan Fruit Ninja'yı indirdim. Ben kendim biraz oynadım elim ısınsın diye. Birkaç seviye atladım ve bugün videosunu çekiyorum. Evet, hemen direkt başlayalım oyunumuza. Hop, çok iyi kritik attık. O orada bayağı kaçırdım. Ah be, bomba patladı, olamaz. Çok iyi duble point geldi. Hayır. Ya olamaz. Aa, Frenzy çok iyi. Çok fazla bomba patlattım ya. O hem Frenzy hem Freeze çok iyi. Aa, olamaz. Hop, bir daha duble point. Çok iyi. Bunları kaç kere keseceğim acaba? 24. Toplam puanım 410. Bonusum 25, 50, 55. O 130. Daha bonuslardan geldi. 16 kupa kazandım. Şimdi belki oyunu hatırlamayanlar vardır. Çok pardon. Maalesef önüne geçemeyeceğim bir şey. Ama önüne geçmeyi bilenler varsa söylesin bana. Evet arkadaşlar, bir anda girdim videoya filan. Ya bu benim ilk videom. YouTuber olmayı planlıyorum. Bana destek olursanız sevinirim. Yani biraz amatörüm. Sesim daha kötü geliyor olabilir. Yani ilk videomu Fruit Ninja ile çekiyorum. Eski efsane. <clears throat> Biraz abonem yükselirse canlı yayınlarda soru cevap yapabilirim. İyi seyirler. YouTuber olmam için ayrı video çekeceğim zaten. Şimdi biraz daha oynayalım.
Klasik oynayalım. Hazır hatırlamayanlar olur diye.
Sonra hastalandı. Ve
Kes. Yemezler aslan.
Bencil bir adamdı. O da beni severdi.
Hayır.
En çok beni severdi.
Nar geldi. 20. Hayır. Ah. Oha oha oha. Ne kadar çok bomba geliyor. Ona nasıl ikili fruit combo vermezsin be? Anlar geldi gene. Of, bu sefer 27 çok iyi yaptım. Ah be, olamaz. Tam beslimi geçtim. Patladı bomba. Arkadaşlar ben buraları keserim.
Gitmek istersen doğrusu da bu. Yani senin etrafında bu kadar acıların
Öf, hadi be, hadi be.
bir sürü adam var.
Hadi be aslan parçası, hadi ya. <clears throat> Ben size en sevdiğim modu da göstereyim. Zen. Bunda süreyle yanlışla değil. Buradaki bombalar da 10 saniye götürüyor. Hayır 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 hayır. Hayır, olamaz ya. Ekran dokunma hatası yaptı. Hadi bir frenzy, hadi bir freeze. Özel muzları bekliyorum. Aa.
Gizli bir aile
Ya gene olamaz ya.
Ben mi? Sinirlendim.
Hadi hadi. Evet.
Ama ben sinirlendim.
Arkadaşlar oynarken bir yandan da kanaldan bahsedecek olursam, yani ben kanalımda bütün oyunları çekmeyi düşünüyorum. Ulaşabildiğim bütün oyunları, böyle farklı farklı oyunlar göstermek istiyorum insanlara. İnsanların oyun keşfetmesini istiyorum ve yani daha doğrusu gelişirsem para kazanmayı, gelişemezsem de biraz daha gelişemezsem de biraz daha şey yapmayı düşünüyorum. Eğlenceye yaparım. Eğer hiç gelişemezsem bırakırım bu işi. Yani arkadaşlar ilk videom böyle kısa bir video olsun. Ben aslında YouTube'a merhaba deme bir videosu çekeceğim. Onun için lütfen beklemede kalın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.